Yeeey! Eyvah, gök gürledi galiba, yağmur yağacak. Biri geliyor uzaktan. Eyvahlar olsun arkadaşlar. Tuzsuz Deli Bekir geldi. Tatsız tuzsuz bir adamdır. Bana bak elma şekeri. Yolun ortasına dikilmiş gelen geçene ne laf ediyorsun bakayım he? Yok canım, ben kendi halinde bir garip elma şekeriyim. Zaten bir de bir garip Orhan Veli vardı. Vallahi ikimizden başka kimse kalmadı. Bana bak, büyüklere espri yapacağım diye ortalığı edebiyat matinesine çevirdin. Arkadaşlar benim şekerim düştü galiba. Nereden anladın? E baksana, yolun ortasına dikilmiş kültür ve sanat meselelerini bir elma şekeriyle tartışıyorum. Arkadaşlar ben bu elma şekerini yiyeyim mi? Yeme. Bu elma şekeri çok büyük arkadaşlar. Ben bunu keseyim mi? Kesme. Evet evet, gel buraya gel. Gel kaçma. İmdat, imdat. İmdat, tuzsuz kovalama beni. Hacı Cavcav imdat. İmdat, tuzsuz gelme peşimden, gelme diyorum sana. Gel buraya gel, kaçma elma şekeri. Ya bana bak bir dur. Ben elma şekeri değilim. Ben Karagöz'üm. Ben anlamam. Gel buraya gel, kaçma. İmdat, ben kaçayım. Kaçanın anası ağlamaz arkadaşlar. Gel buraya. Allah peşimden geliyor. Arkadaşlar nereye saklanayım ben? He? Eve mi saklanayım? Yok yok, evi biliyor. Evi gelir başıma yıkar. Aa, iyi fikir çocuklar sahiden. Şeker arabasının içine saklanabilirim tabii. Beni burada görmez. Elma şekeri gel kaçma. Eyvah eyvah, geliyor geliyor. Bir, iki, üç. Cumhurlop içeriye. Bu ne gürültü canım böyle mahallede? Bu ne gürültü böyle arkadaşlar? Aa, şeker arabası burada ama Karagöz yok. Çocuklar Karagöz nerede? Nerede? Arabanın içinde mi? Çocuklar neler saçmalıyorsunuz siz? Hiç koskoca bir yetişkin, koskoca bir erişkin şeker arabasının içine girer mi canım? Olur mu böyle saçma şey? Aa, lütfen yani, olur mu? Aa! Aa! Arkadaşlar çok özür dilerim. Sahiden Karagöz arabanın içinde. Zaten çocuklar her zaman doğruyu söyler. Yalan büyüklerin hastalığıdır. Aa arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Uyandırayım bakayım şunu. Karagöz. Horluyor. Karagöz. Karagöz. Arkadaşlar bu uyanmayacak galiba. Biz bir iki üç diye sayalım. Hep beraber Karagöz diye bağırıp uyandıralım şunu. Hazır mısınız? Var mısınız? Pekala başlıyoruz. bir, iki, üç. Karagöz! Ay imdat, imdat. Tek başına bağırdığı yetmiyormuş gibi bir de çocukları bağırtıyor. Karagöz çık bakayım oradan. Çıkamam, benim elim ayağım kolum yok. Ben elma şekeri oldum. Elma şekerine dönüştüm ben. Çık diyorum sana. Ay çıkayım mı çocuklar? Çık tabii çık. Aa, çocuklar iftar edecekler. Aa, daha işleri var, dersleri var. Hadi bakayım çık oradan. Pekala çıkayım. Ay çocuklar sizin hatırınız olmasa çıkmazdım şu arabanın içinden. Ay çıktım. Bak nasıl oldu arkadaşlar Karagöz? Bakın bakayım şuna.
Aa, sahiden. Çocuklar doğru söylüyorsunuz. Elim ayağım kolum çıktı benim. Dur bakayım ben şu şeker arabasını şuradan kaldırayım şöyle. Heh. Karagöz'üm gördün mü? Elin ayağın kolun var. Her şeyin sağlam. Eski haline döndün. Ya bana bak. Ben var ya böyle şekere dönüştüm. Hayır Karagöz, sen şekere falan dönüşmedin. Yedin bütün şekerleri. Ondan sonra böyle için geçti. Arabanın içine devrildin kaldın. Orada böyle horul horul horladın. Yapma ya. E tabi insan hiç şekere dönüşür mü? Sen yine kabus gördün. Aa, demek öyle. Karagöz'üm bak, bu kadar çok şeker yemek sağlık için zararlı. Hem dişlerini çürütürsün hem de onun ötesi obez olursun. Ne bezi ne bezi, yer bezi mi? Hayır Karagöz'üm, temizlik bezi yer bezi değil. Obez, sağlıksız şişmanlamak. Anlaşıldı mı? Pekala. Hadi gel bakalım senin elini yüzünü yıkayalım, kıyafetlerini değiştirelim. Ondan sonra da yediğin şekerlerin parasını ödeyelim. Ama ne oldu? Öncelikle oyunumuzu burada bitirelim. Hadi bakalım. Aman birader, nedir bu işler? Kafanı patlatsın geyiklerle keşişler. Hoş olsun sağlığa, hak berekat versin Eyüp Sultan'da biten oyuna. Aman Karagöz'üm dur, ne vurursun, ellerin kırılsın. Ellerin bana Türk tiyatrosu için lazım. Ekler kenetler gene vururum. Al bakalım köfte hor. Ah Karagöz, anlaşıldı. Oyunun sonunu getirdin. Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varalım sahibi kaldıysa haber verelim hemen. Seni münasebetsiz Hacı Cavcav seni. Sen bu oyunda benim elimden ucuz kurtuldun. Ama bak ben seni bir yakalarım. Bir dahaki oyunda yakan elime bir geçer. O zaman neler ederim sana güzel güzel. Arkadaşlar bizim bu oyunumuzu Eyüp Sultan'da yatan, Pierre Loti mezarlığında yatan Hayali Cin Baba da izlemiştir eminim. Ruhu şad olsun onun diyelim. Arkadaşlar en güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Olsun. Işık her zaman karanlığı boğsun. Hoş kalın arkadaşlar.